Herkese merhaba. Ben Hasan Miroğlu otuz bir. Bugün de Eyes'in en zor moduyla geldim. Bismillah, daha yeni başladık ya. Kabus modunu oynuyoruz gençler. Yani zorun bir üstü, hard'ın bir üstü, en üst seviye. Kabus modu. Naneyi yediğimiz mod yani kısacası, öyle özetleyeyim ben size. Ee, korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Beni yakalayacak diye çok korkuyorum şu an. Ee, bu arada videoya başlayalım. Güzel testereyi bulduk direkt. Abi her yeri dolanıyor. Her yeri çok hızlı dolanıyor. Diğer bölümleri izleyebilirsiniz. Bu arada videoya like atmayı unutmayın gençler. Sizleri seviyorum. Bu eyes serisinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like'larınız belirleyecek devamının gelip gelmemesini. O yüzden like'larınızı esirgemeyin. Teşekkürler. Şimdi abi kendimi çok yarım hissediyorum. Büyük ihtimalle bu Eyes'i ağzına kapı ne oluyor ya? Kapı açıldı var ya, dedim ben yani ay dedim ben bu kapı açılamaz yani. <laughs> Ah. Oh yeah. Bu arada sansürsüz şekilde videolardan faydalanmak istiyorsanız yirmi beş liraya bir aylık üyelik sansürsüz kendinize alabilirsiniz. Teşekkürler efendim. Abi bir oradan buraya geldik, yirmi tane yirmi kere gidip geldi buraya, oradan oraya, buradan buraya ya. Dur ben bakacağım bu nerede. Abi çok hızlı ilerliyor. Buralarda büyük ihtimalle bu aşağı inmesi lazım. Ben öyle gideceğim yani. İmkanı yok. İmkanı dahili yok yani. Bunun aşağı gitmesi lazım. Babacım aşağı gideceğim mi aşağı? üç tane göz harcadım. Yok. Diyor ben yukarıda takılacağım. Yukarıda takıl. Bir tane gözüm kaldı. Sinirlendim. Bitiremeyeceğiz büyük ihtimalle. Bak bir kere oynarım ben bunu. Bitiremezsek diğer bölümde bitirmeye çalışacağız. Yok abi yani yok. Yok. Yok yani. Ya tamam tamam tamam, Bodrum'da Bodrum'da Bodrum'da. Bodrum'da Bodrum'da. Bu bizi yakalar. Bu bizi yakalar. Bu harbi yakalar bu bizi. Koş. Koş. Kral koş. Kral koş. Of. Ağzımı yemin ederim. Lokur lokur. Buralarda.
Uzaklaş artık. Uzaklaş. Of, <laughs> biz nereye geldik ya? Bu eyes kabus modu nedir ya? Aa bak burayı kullanacağız. Burayı kullanacağız da şimdi değil. Şimdi değil. Üstü tamamen aramam lazım benim. Üst tarafı tamamen. Üst taraftan faydalanmam gerekiyor tamamen. Biz üst tarafı arayamadık ki. Kanka biz üst tarafı aramadık yani. Anladın mı? Bu bir gitsin. Bu bir gitsin buradan. Buralarda şu an. Buralarda. Ayrıca göz de bulamıyorum ya. Çok kötü. Gitti mi paşam? Gitti mi? Paşacığım. Gitti mi paşam? Gülüm gittin mi? Seviyorum seni. Mesela yani. Koş. Güzel. Güzel. Güzelsin. Bu ne? Abi sen buraya gir. Buraları komple aramam lazım. Çok güzel, çok güzel. Anahtar da bulduk. Uf, üstü bence arama daha bitmedi bence. Daha bitmedi. Daha bitmedi bence. Üst araması. Tamamen üstü aramaya devam edelim. Oğlum bizi görürse var ya zaten görmesi yeterli yani. Beni gö- ananı avradını sayın seyirciler. <laughs> Ay. Altımı ettim ya. Aha, son oda bence burası. Tamam. Buradan bir göz möz bir şey ver bana. Göz çıkıyordu galiba buradan. Aha vallahi göz. Bir daha ver la. <laughs> Vermiyor bir daha. Ee, okey. Bir daha sana nah diyor. Nereden girip nereden çıktık ya?
Hayır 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 hayır, hayır. Burası tehlikeli, burası tehlikeli. Çok tehlike, çok tehlike, çok tehlike. Tehlike çok, tehlike çok. Of. Ay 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 ay, tehlike çanları çalıyor. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Az önce çaldı diye buraya geldi ya. Ha, korkuyorum. Burada değilsin değil mi lan? Ya korkanın çocuğu olmaz. Alt kata indim. Vallahi alt kata indim. Tamam. Tamam. Büyük cesaret. Büyük cesaret göstergesi yaptık az önce. Üst katta mısın kralım? Üst katta mısın? Üst kattaydı galiba ya. Alt kata inmeliydik. Şu an son aşamadayız yani. Son aşamadayız. Alt kata inip alt kattaki en zor görevi yapacağız. Her şeyi toplama görevi. Bakayım en üst kata çık. En üst kata. Adamsın sen. Adamsın. Adamsın. Koş. Koş. E S D'de adam dedik ya. Abi. Abi dümdüz. Koş. Tamam. Sakiniz. Kapat. Alo. Kapansana oğlum. Kapı kapanmadı lan. Kalpten gidiyordum ya. Aa. Abi on taneyi nereden bulacağız? Gözünü sevdiğim eksik bir parça var büyük ihtimalle. Hayır ya, Bodrum'da. Bodrum'a gelme, gelme şu Bodrum'a. Allah seni kahretmesin, gelme şu Bodrum'a. Aferin. Aferin. İlk önce şuraları arayalım. Hasiko, hasiko, hasiko. Kapıyı kapat. Ay. Buraya gelemez diye biliyorum ya. Kapıyı açarsa saymam. Ne oldu lan? Maymun. Giremedin içeriye. Of, <laughs> çok zor. Çok zor, çok zor. Bir tane burada bulduk.
Ya bu ayak sesi ne? Benim ayak fetişim yok. Koş. Ay. <laughs> Son üç tane kaldı. Bulmamız gerekiyor. Vallahi bulmamız gerekiyor. <laughs> Çok zor. Ah yeah. Yalnız Extreme'de yani e, kabus modunda çok iyi oynuyorum ha. İyiyiz iyiyiz. İyiyiz, kötü değiliz. Ananı... Hayır. <laughs> Abi ne ara geliyorsun ben anlamıyorum ya. Kaybol lan buradan. Kaybol lan. Ay. Lan yürü git. Bak hala buralarda galiba. Tamam. En alt kata indi gene. Puh, Allah kahretmesin seni. Delirdi ya. Bacım su gitsene bacım su. Bir tane gözüm kaldı. Kullanmak istemiyorum. Git. Allah belanı vermesin ya. Nefret ediyorum senden. <laughs> Tamam. Çok nefret etmiyorum. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. <laughs> Ya bu ne? Saniye başı buraya mı gelecek bu? Biraz takıl oralarda. Ne yapıyorsun ya? Ya senin belanı kuşayım. Ama ama sen benim kokumu alıyorsun. Dışarı çıktım dedik buraya geliyorsun. Bak burada bak. Nasıl dolaşıyor. Zebani. Son iki tane imkansız. Nereden bulacağım ben? Görmüyor mu oğlum? Gitmiyor lan buradan. Gitmiyor lan. Ama dur ama. Ama dur yani. Öf, keşke orayı arasaydım, buraya gelmeseydim ya.
Gelme lan. Geri gideceğim oraya. Şurayı arayacağım. Burada bir şey yok. Geri git, geri git. Burası iyiydi, burası iyiydi. Dümdüz ilerleyeceğim, dümdüz arama, arayacağım. İnşallah iki tane buluruz. Sanki bir ara borularda da var gibiydi ama boru nerede burada göremedim. Borunun üstünde olabilir. Ya kesin gözümden kaçırdığım bir yer var ya. Allah kahretmesin ya. Bak bu borularda olabilir işte. Aha bir tane kaldı. Aha aha aha. Koş. Koş. Allah'ını seversen koş. Uf. Çıkışı bul ve geç. Çıkışı bul ve geç. Hadi şansımız var. Yemin ediyorum şansımız var. Hadi yaparız biz. Biz yaparız baba, bizim için kolay. Bak o kadar E S oynama geçmişim olmamasına rağmen bitireceğimi düşünüyorum. Deli cesareti. Hadi. Yani ben bu E S'i dört beş kere falan oynamışımdır. En kolay moddan en zor moda kadar, şu an en zor moddayız. Bitirmeye çalışıyorum. Hepsini bitirdik. Bunu tekte bitirebilecek miyim acaba? Hadi bakalım. Uf, İlk önce sakinliğimizi koruyoruz. E S'in en yukarıda olduğu anda, yukarıda takılırken çok hızlı şekilde yukarı çıkmam gerekiyor. Plan bu yönde kanka. Koş! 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 Bom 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 bom. E S ya. E S ya. Tam tamına on dört dakikada on dört dakikada E S kabus modunda. Videoya like atmayı unutma. Daha güzel kaçışların devamlı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutma. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.